Sözü fazla uzatmıyorum. Direktmen konuya giriyorum. Bugün ayın 18'i.
Evet.
18 ile alakalı neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizi ağırlamaktan dolayı çok mutluyuz.
Hoş bulduk başkanım.
Tabii 18 Ekim'e Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu özel bir önem atfetti.
Evet.
Biz de o gün de sizle buluşmaktan gerçekten mutluyuz. Çünkü bu devletin kılcal damarlarına kadar şahsa hizmetle yükümlenmiş kamu görevlileri var ise bunlara derhal bundan vazgeçmeleri çağrısı yaptık. Devlet halkı için hizmetle sınırlı olarak görevini yapsın diye bu çağrıyı yaptık. Umuyorum tüm duyarlı kamu görevlileri, tüm onurlu kamu görevlileri bu çağrıya uyacak ve yalnızca şahsın ya da şahısların değil, tüm halkın kamu görevlisi olarak çalışmalarını sürdüreceklerdir. Beklentimiz bu yönde ve Genel Başkan'ın da bu çağrısı çok çok kıymetli.
Ayın 18'i milat mı? Yani 17-25 Aralık'tan önce nasıl böyle FETÖ ile alakalı birçok şey göz ardı ediliyorsa, ya biz yaptık ama 17-25 Aralık'tan önce yaptık diyorlarsa, yarın öbür gün bir iktidar değişikliğinde sadece kanunsuz emirlerle alakalı uygulamalarda biz bunu ayın 18'inden önce yaptık denilebilecek mi? Böyle bir durum öngörülebilir mi? HDP Millet İttifakı'nın bir bileşeni midir, değil midir?
Bizim temsil ettiğimiz, bizim savunduğumuz değerin peşinde gidecek herkese kapımız açık. Buna eklenmek isteyen, bu yolda bizle yürümek isteyen herkese kapımız açık.
Yani biz...
Ama bizim değerlerimiz çok net.
Evet.
Bizim değerlerimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin temel değerleri. Benim şahsi siyaset ya da politika yaklaşımımda partizanlığın çok yeri yok. Çok net söyleyeyim. Ben insanları partisiyle ya da hangi partiye oy verdikleriyle ayırt eden bir insan da değilim. Burada nereyi dolaşırsak dolaşayım, hep söylediğim şey partizanlık bir taraf. Biz toplum için, vatan için, millet için yararlı olma gayesiyle bu yolda koşan insanlarız. Bugün de HDP seçmeniyle HDP'yi ayırmak diye bir şey yok. Ben onlara Kürt kökenli vatandaşlarım yahut da bir şekilde HDP'ye oy vermiş vatandaş gözüyle bakıyorum. HDP'ye işte 2018 seçiminde oy vermiş olması 2023 seçiminde başka bir tercihle yaklaşmayacağı anlamına da gelmiyor. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğini söyleyen birçok insan da geçmişte AK Parti'ye oy verdi. Dolayısıyla insanları partizanlık üzerinden tanımlama dönemini artık bitirmemiz lazım. Ben HDP seçmeni, A Partisi seçmeni, C Partisi seçmeni diye değil, vatandaşım olarak bizim temsil ettiğimiz değerlerin onların geleceği üzerinde, huzurları üzerinde, sağlığı üzerinde, refahı üzerinde katkı sağlayacağını düşündüğüm için onlara adım atıyorum. Ve onlardan da oyu Bu temsil ettiğimiz değerleri, savunduğumuz değerleri, yürüdüğümüz yolu onlar için bir alternatif olarak önlerine sunup oy vermelerini bekliyoruz. Onun dışında kimseyle partizanlık gözü, zaten şu andaki en büyük sıkıntımız da bu. AK Parti siyasetinin bu ülkeye yaptığı en büyük sıkıntılardan, yarattığı en büyük sıkıntılardan biri de bu partizanlık oldu. Artık birbirimize o kadar ayrıştık ki insanlar evet partileriyle tanımlar oldu. Bundan uzaklaşmamız lazım.
Evet.
O yüzden HDP seçmeni, HDP partisi, A partisi, B partisi, CHP seçmeni.
Evet.
Hayır. Hepsi Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni, emin olun. Şu anda ben bu ülkenin tüm vatandaşlarını potansiyel Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni olarak görüyorum. Onlara potansiyel Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni olarak yaklaşıyorum. Ve onlardan da bunun için o istiyorum. Başka bir beklentimiz yok.
Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'ndan önceki dönemlerde muhafazakar tabana yaklaşmakta biraz sıkıntı çekiyordu. Atıyorum, ben gençlik yıllarımdan hatırlıyorum. İşte başörtüsü problemleri, üniversitelerdeki ikna odaları ve bunları yapan öğretim görevlilerinin daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde işte görev alması, milletvekili olması, yakın durması Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı muhafazakar kesimde bir soğukluk yaratıyordu. Yani ben kendi gençliğimden örnek alarak görüyorum. Tabii daha sonra Kemal Kılıçdaroğlu ile beraber muhafazakar tabana biraz daha böyle yaklaşan, biraz daha böyle ılımlı olan, hatta yani ben şu an söylüyorum, birçok bazı milli görüşçü arkadaşlar kızıyor, sizin tabanınızdan çok CHP'nin MYK'sında <laughs> şey var diyorum yani, milli görüşçü var diyorum yani. Birçok kişiyi partiye kattı. Ondan sonra İstanbul Belediye Başkanı'nı bakıyorum, Ekrem İmamoğlu'na. İşte hatta ben daha ileri gideceğim. İstanbul Belediyesi'nde tarikat mensubu insanlar çarşaflarıyla, sakallarıyla, sarıklarıyla girip başkanla şakalaşabiliyorlar, çocukları koşturup oynaşabiliyor. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile beraber, Kemal Bey ile beraber Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir ılımlılaşma, bir daha çok böyle siyasal İslam dediğimiz kesime karşı bir yanaşma ya da hoşgörülü olma, onlarla kucaklaşma dönemi açıldığını ben görüyorum. Bunun neticesinde de zaten siyasal olarak bir başarılar elde edilebildi. Yani insanlar baktı ki ya başörtüsü sorunu diyorlar ama böyle bir şey yok. Adamın yanında çarşaflı var. Yani bunu işte bu adam namaz kılmıyor diyorsun ama adam Yasin Tebareke Amme okuyor camide, açıyor Kur'an-ı Kerim yüzünden okuyabiliyor. Yani bu kırıldı. Bu kırılma devam edecek mi? Yani bu muhafazakar kesime karşı sadece işte mevcut Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaklaşımlarıyla değil de tüm Cumhuriyet Halkı. Çünkü ben şuna bakıyorum. Ne zaman Cumhuriyet Halk Partisi bir yere yürümeye kalksa ya birisi çıkıyor aradan Türkçe ezan muhabbeti yapıyor. Yani artık bunu bilinçli mi yapıyor? Bilinçsiz mi yapıyor? Yani ne zaman CHP bir adım atsa birisi dini bir söylemle Cumhuriyet Halk Partisi'nin ayağına bir çelme takıyor.
Evet.
Yani siz bunları eliyor musunuz? Siz bu insanları önceden tespit ediyor musunuz? Siz bunlarla alakalı neler yapıyorsunuz? Muhafazakar insanlara karşı yaklaşımınız ne? Cemaatlere karşı yaklaşımınız ne? Bunları konuşalım.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten aslında özüne dönüyor. Cumhuriyet Halk Partisi sadece işte görselleriyle, amblemiyle, yansıttığı görüntülerle değil, her şeyiyle özüne. Cumhuriyet Halk Partisi'nin özü nedir özü? Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm vatandaşlarını kapsayan parti. Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm özelliklerini içinde barındıran. Ve bunun temelinde de herkesin gerek inancıyla, gerek düşüncesiyle, gerek ifadesiyle özgürce yaşadığı bir Türkiye hayalinin partisidir. Dolayısıyla bir kimseyi geçmişte inancıyla eleştirilen kesimler de dahil olmak üzere ayrıştırmak bu partinin dinamiğinde, bu partinin DNA'sında yok. Olmayacaktır tabii. Olmamalıdır tabii partimiz. O yüzden Kemal Kılıçdaroğlu'nun işte geçtiğimiz gün bir söyleminde de ya sol sağ çatışmaları 80'lerde kaldı. Biz bugün 2020'sinde sol sağ ayrışmasıyla yürüyemeyiz. Biz insanların temel haklarıyla, özgürlükleriyle, refahıyla, mutfağıyla, açlığıyla, emeğiyle bunları konuşarak yürüyebiliriz. O yüzden insanların inancı özgürce yaşamaları için bırakılacak bir alandır. Müdahale edilecek bir alan yoktur zaten.
Başkanım, bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı yani başkan adayını konuşmayalım. Niye konuşmuyor?
Yok, konuşabiliriz. Biz şunu söyleyeyim.
Yok yok, bunu bir sonraki programa saklayalım.
<laughs> Peki.
Ben onu peşin peşin ayırmak için o konuya hiç girmeyeceğim bugün.
Peki.
Biz şimdi Başiskele'yi konuşalım. Siz...
Bakın 2020 öncesinde 98 binlerden bahsediyorduk. Şu anda 110 binin üstüne çıkan bir ilçeden bahsediyoruz.
Evet.
Yani pandemi dönemi olmasına rağmen 2 senelik süreç içerisinde %15 nüfus artışını ortaya koyabilen bir ilçe burası. İnanılmaz büyüyor. İnanılmaz nüfus akışı var. Ama karşılığında hizmetlerin büyümediği, sınıfta kaldığı ve hala köykent, kasaba kent görünümüyle insanların yaşattırıldığı bir ilçe. Öncelikle birkaç hususa teşekkür edeyim. Niye birkaç hususa teşekkür edeyim? Biz dedik ya partizanlığı bir kenara bırakalım. Öncelikli olarak AK Parti rozetini çıkarmış, Türk bayrağını takmış bir belediye başkanıdır değil mi? Herkesin belediye başkanıysa bir takım teşekkürler yapalım. Önceki dönemden bugüne bakıldığında bir takım kamu kaynaklarının kısıldığını, en azından daha tutumlu kullanılan kalemler olduğunu görüyoruz. Bu bizi sevindiriyor. Çünkü ölçüsüz harcamalar yapıldığı bir dönem yaşanmış.
Geçmiş dönemden bahsediyorum.
Geçmiş dönemde. Ama yeterli mi? Hayır değil. Belediyemizin ne yazık ki hala kamu kaynaklarını kullanmada ciddi bir zafiyeti var. Ve kamu kaynağı sadece para değil. Kamu kaynağı aynı zamanda toprak. Kamu kaynağı aynı zamanda herkese verilen imar hakları ile alakalı bir standardın belirlenmesi. Bugün belki sonrasında geliriz ama bir takım fabrikalara yapılan ya da şirketlere yapılan özel durumları, özel yaklaşımları da tasvip etmemiz mümkün değil. Ama seçim kitapçığı vardı biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Hepinize geldi dağıttılar. Sayın Yasin Özlü çok güzel fotoğrafları var. Çok güzel şeyler, 3D imajlar çizilmiş.
Gene güzel yanım ya.
3D imajlar. Bunlar belediyeler için değil. Bırakın, ben ilçe başkanlığı olarak zaten bunları yapabilirim. Belediye halka hizmet için tüm toplum 110 bin kişiye doğrudan hizmet edecek, onların hayatlarını kolaylaştıracak yatırımlar yapmakla mükelleftir. Ve bu seçim kitapçığında bunlar vardı. Devlet hastanesi vardı. İşte İl Emniyet Sarayı'ydı. Efendim sahil toplanma projesi, toplama yol projeleriydi. Yani ulaşımı hafifleteceğim dedi. Ulaşımla alakalı yüklerden kurtaracağım sizi dedi. Efendim termal turizm projesini bitirecekti. Ve bunu çok kısa süre içerisinde yapacağından bahsetti. Seymen Kışlası yapılacaktı. Çocuk Üniversitesi ile alakalı etaplar yapılacaktı. Efendim elektrik şarj istasyonları dedi, kent meydanları projesi dedi, nikah ve sergi sarayları dedi, Abart Otomobil Müzesi dedi. Robotik kodlama sınıfları falan projeler attı tuttu güzel.
O robotik evet.
Nerede bu? Nerede? Bugün belediyenin 2022 yılı bütçesine bir bakın. 221 milyon TL var. Neyle övünüyor belediye biliyor musunuz? Kaldırım yapmışlar, yapacaklar. Kaldırımlarıyla övünüyoruz. Yollara yaptığımız yamalarla övünüyoruz. Hala yapacağız dediğimiz bizim devlet hastanesini yapmamız lazım.
O zaten
Nerede devlet hastanesi? Sepetli Pınar'da. En yakın değil mi? En yakın mahalle. Gölcük Devlet Hastanesi'ne kaç dakikada gidiliyor?
arabayla 13-14 dakikadır.
Toplu taşımayla
Kendi araba. Toplu taşımayla zaten sıkıntı. Yani yarım saati bulur.
53 dakika.
Yoksa zaten başkanım şöyle bir şey var. Şimdi biz bunları konuşuyoruz ama hani ben sizin de çok hassas olduğunuzu biliyorum. Ben 10 yıldır devlet hastanesi konusunda bas bas bağırıyorum.
Bas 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 bağırıyorsunuz, biliyorum. Biliyorum, çok iyi biliyorum.
Bunun neticesinde de zaten Tahir Başkan burada seçimden önce geldi. Burada bir konuşma yaparken bir kasketli amca yanına geldi. Bir şey söyledi kulağına. Döndü ondan sonra dedi ki Başiskele'ye devlet hastanesi yapacağız dedi.
Aynen öyle.
Bütün Kocaeli gazetelerinde bakabilirler. Dediler ki Başiskele'ye devlet hastanesi geliyor diye manşet attılar. Yani bunların hepsi oldu. Şimdi biz özel hastanelerden bahsediyoruz. Yani ben...
Bu özel hastane, özel hastane, her yere özel hastane. İlçemizde var özel teşebbüsler.
Tabii tabii.
İşte bu nüfusu faydalandırmak için biz bir teklifte bulunduk. Geçen mecliste dedik ki özel hastane, devlet hastanesi açmayacağınızı artık anlıyoruz. 2024'e kadar biz bunu göremeyeceğiz. Bunu da anlıyoruz. Ancak gelin bir şey yapalım. Bu düşük gelir seviyesindeki ya da gelirsiz aileler yönünde özel hastanelerden faydalanabilmeleri için bir imkan tanıyalım.
SGK'lı insanlar var. Ben sana söyleyeyim. Şu anda sen SGK'lısın. Özel hastaneye gittin. Film çektireceksin. Grafi çektireceksin. 300 TL ekstra üstüne para vereceksin.
350-360 lira.
360 lira. Bunu veremez. Birçok vatandaşımız, birçok komşumuz veremeyecek.
Evet.
Dedim ki tamamlayıcı sağlık sigortası yapabiliriz. Tüm buradaki düşük gelir seviyesindeki yurttaşlarımıza bir tamamlayıcı sağlık sigortası belediye açsın, firmalarla görüşsün, ihalesini de yapsın, alsın hizmetini. Başiskele'de sağlık devlet tarafından hizmet verilemiyor. Dolayısıyla ben özel hastaneleri hem teşvik etmek hem de buradaki vatandaşlarımızla alakalı geçici de olsa imkanı sağlamak için onlara tamamlayıcı sağlık sigortası yapıyorum desin diye bir öneri sundum. Bütçe ne kadar sizce?
Ne oldu?
Bütçeye çok bir şey yok.
Çok çok vardır.
Tamamlayıcı sağlık sigortasının en kapsamlısını yapsanız 10.000 kişiyi kapsadığınızda 8-9 milyon, 5.000 kişiyi kapsadığınızda 5 milyon civarında. Rakam arttıkça 221 milyon.
Bütçe neydi 2022? O alayını yaparım ben. <laughs>
221 milyonluk bütçenin içerisinde vatandaşına 10 milyonunu ayırıyor.
10 milyona.
10 milyonunu ayırdığında buradaki vatandaşın temel sağlık sorununu çözebiliyorsun. Çok ciddi bir kitlenin temel sağlık sorununu çözebiliyorsun. Varlık diye zaten yapmana gerek yok. Ama o 350 lirayı ödeyemediği için Kocaeli Üniversitesi'nde 6 ay beklemek zorunda olan vatandaşının bir anda işini çözebilirsin. Ne dediler biliyor musun? Siyaset yapmayın. Siyaset yapıyorsunuz. Bu siyasete alet edilecek konu değil. Hadi konuyu gündeme bile almıyorum, geçelim. Bu kadar. Çünkü bu ilçede vatandaşa bakış budur. Bana nasıl olsa oy verdiler. Nasıl olsa verecekler. Benim onlara verdiğimle yetinecekler. Ya bu ilçede sağlık hizmeti gerçekten büyük sıkıntı. Ama insanların tabii sadece sağlık sorunları da değil. Buradaki alınamayan hizmet sadece sağlıkla sınırlı değil. Yani şunu diyebilirler ya şimdi kardeşim sağlık hizmeti belediyenin işi değil. Sağlık Bakanlığı'nın hizmeti, dolayısıyla yerel yönetim bunu nasıl eleştirebilirsin? Pekala eleştiririm de sadece sağlığı mı çözemiyorsunuz? Bugün Yeniköy'den sabahleyin saat 8.30'da evinizden çıktım. <laughs> Fotoğraf üstüne fotoğraf yağdı gene Yeniköy'den bana. Oradan İzmit'e gidebilmek için insanlar çile, daha Yeniköy'den evlerinden çıktıkları gibi kuyruğa giriyorlar. Araç kuyruğuna giriyorlar. Ulaşımla alakalı çözümünüz ne diyor? Efendim işte planlıyoruz. Sefa Sirmen, eski işte Sefa Sirmen şu anda Ömer Türkçakal Bulvarı'ndan yol katılımını genişleteceğiz. Geri kalanı? Bakın yıllar önce Gölcük'ten İzmit'e kadar bir hafif raylı sistemden bahsediyorlardı. Nerede? Şimdi konuşulmuyor. Ya en basitinden bir alternatif ağ yaratmak zorundayız. İnsanların hepsini kendi arabalarıyla götürülen bir ilçe olamaz. Yahut da o sıkış tıkış minibüslerle 15-20 dakika, hatta Sepetlipınar'a saat başı geliyor. Bir saat geliyor.
Yıllardır öyle Sepetlipınar.
Yani bu ulaşım sorunlarına başka alternatifler geliştirmek zorundayız diyoruz. Ama umurlarında değil.
Bu halk bunu hak etmiyor. Burası artık 10 bin, 15 bin kişinin yaşadığı küçük bir belde değil.
Kardeşim yani bu kadar sorununuz var. Bu kadar sorununuza da bir çözüm olmuyor. Çözüm olmamasına rağmen siz bu iktidara niye destek oluyorsunuz o zaman? Ha ben kendi açımdan soruyorum şimdi.
Hı hı.
Yani ben şimdi bakıyorum bana X partisi yıllardır verdiği sözleri tutmuyor diyelim.
Evet.
Ben o partiye oy vermem. Vermem yani. Buna rağmen eğer veriliyorsa bu halk demek ki bundan memnun o zaman.
Hı.
Ben kendi açımdan söyleyeyim. Yeniköy'de oturuyorum. Yeniköy'de ilk defa öyle bir kapsamlı çalışma var ki İSU aldı bütün altyapı şeylerini değiştirdi.
Evet. Yeniköy merkezde ciddi bir proje.
Elektrik telleri, şeyleri toprağın altına alıyor, aşağıya alıyor.
Aşağıya taşıyor.
Bak şimdi ben memnunum mesela şimdiki yapılan.
Halk hiçbir zaman suçlanacak nokta değil. Burada suçlanacak olan alternatif yaratması gereken bizleriz. Bu noktada alternatifi yaratmak yükümlülüğünde olan bizler de bir sonraki seçimi erkenden planlama dürtümüz bundan kaynaklı zaten. Biz onlara kardeşim bununla alakalı projemiz bu, şununla alakalı projemiz bu, o ulaşımla alakalı sorunu böyle, işte buradaki kentleşmeyle alakalı sorunu böyle, imarla alakalı sorunum var biliyorum kardeşim, imarla alakalı sorunu böyle çözeceğiz diye net bir reçete sunmadığımız sürece ve bunu doğru konuşacak adaylarla yol yürümediğimiz sürece halk bizi seçmemekte haklı. Nasıl olsa su aşağıya akıyor, bizim altyapıyla işimiz yok, aşağıda bir yerde yolunu bulur gibi bu kadar köy kent mantığıyla yönetilen bir ilçeye mahkum olmadıklarını göstermek bizim görevimiz.
Yerel seçimlerde AK Parti ile Saadet Partisi arasında 3 dönemdir süren ikili çatışma, ikili seçim stratejisi, girme stratejisinin arasından sıyrılıp Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada olduğunu gösterebilecek misiniz?
Hı hı.
Bunun için ne düşünüyorsunuz? Yani ben şunu görüyorum. Saadet Partisi Başiskele'de seçimlere bir sene kala adayını açıklar. Billboardlar dolanır. Halk da burada AK Parti'ye oy vermeyen halk, AK Parti'yi tercih etmeyen halk da burada der ki ya Saadet Partisi burada tek rakip. Cumhuriyet Halk Partili de olsa, İYİ Partili de olsa, MHP'li de olsa, atıyorum DSP'li de olsa Saadet Partisi'ni burada AK Parti'nin karşısına konumlandırır ve ona oy verir.
Evet.
Ve bu strateji 2-3 dönemdir de tutuyor. Yani tutuyor yani öyle ya da böyle tutuyor. Ben diyorum ki mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin ben adayı olacaksam eğer bir sene önceden aday olmam lazım. Çünkü başka türlü burada AK Parti, Saadet Partisi arasındaki çekişmeye giremeyebilirim.
Evet. Evet.
Siz burada bu stratejiniz ne olacak? Ben bunu çok merak ediyorum. 24 yılı yerel seçimlere ilişkin Cumhuriyet Halk Partisi olarak direkt ben tek başınıza ben şunu yapacağım diye dediğiniz hiçbir şey yok.
Böyle bir şeyi söylemek yanlış olur. Çünkü buradaki birlikte yürüdüğümüz dinamikler, partiler saygısızlık.